Antonio Montana. And you?
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayız ve solo girdim. Videoya bir saniyenizi ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim kardeşlerim. Şimdiden sağ olun. Beğenilerimiz bir tık düştü arkadaşlar. Mola vermek istemedim. Bir gün daha atalım dedim ama bugün de düşerse yarın belki video atmayız kardeşlerim. Kusura bakmayın şimdiden. Suikastçı rune ile girdim bu arada arkadaşlar. Yani %7 ile bol bol tekleriz bugün. %7'yi daha çok sevmeye başladım. Tabi takımın kötü gelirse ve buff'ını koruyamazsa bayağı bir tek yiyip sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Söyleyeyim. Ama bundan sonra çoğu videomu %7 ile görürsünüz muhtemelen arkadaşlar. Çünkü daha çok hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar bu %7 olayı ama işte umarım buff'larım bol bol çalınıp bol bol gank yemem bu %7'lerle videolarda eğlenirken diyelim. Şimdi karşı buff'a basacağım. Mystic Zafer'deyiz bu arada arkadaşlar. Zafer'e custom hesabı. Şöyle bir uçalım bakalım. Evet, buradan başlamışlar. Bunu keserim bu arada. Şöyle güzel ilk kanı tertemiz bir şekilde aldık. Kaşınma kardeşim, sana da sonuna geleceğim. Karşı pikler ve bizim pikler gayet güzel kardeşlerim. Karşı pikler de bayağı bir sağlam. Şunu bir alalım hele.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Blue buff'larına da bulaşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Aklımda. Çarpı yok Fanny demiş ama çoktan almışlar be kardeşim. Yeni görüyorum küçük haritada. Yine bir saldırı yapabilirim. Zorluyor bizimkini. Geldim kardeşim. Nerede? Kesti. Tamam, çok güzel. Onu kestiysen şöyle biz de şuralardan şunu alalım. Benim için güzel bir başlangıç oldu. İlk kanımı aldım arkadaşlar. Şunu şöyle alırsam güzel oldu. Şimdi Valir, kaşınıyor musun be kardeşim? Şöyle yapalım ama enerjim yetmeyecektir. Evet. Çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Boş boş zorlayıp ölmek istemiyorum burada arkadaşlar. Hemen kendi red buff'ımıza doğru bir gidelim. Yine de artıdayız tabii ki. 2-0'lık bir öndelikle manamız yok olarak atalım. Karşı takımda, pardon, bizim tank ve takım da bunu görsün. Şimdi üst tarafta Bruno ve Brody. Bruno'yla uğraşsın. Ben alt tarafa daha çok baskın oynarım sanırım. Çünkü Brody döver yani Bruno'yu arkadaşlar doğal olarak diye düşünüyorum.
Şuradan bir blue buff'ımızı bir alalım hele bir temiz temiz. Oo, turtle mı alalım? Bence blue buff alalım. Bence blue daha iyi olur şimdi. Blue'ya ihtiyacım var. Bruno bu kadar açırsan seni de keserim ama alt taraf turtle istiyor. Bruno'yu kesti. Çok güzel. Helal olsun. Tebrikler. Şimdi alt tarafa uçabiliriz arkadaşlar. Rahat rahat ama orada da bir kalabalık var yani. Orada içeriye girersem Minstar gibi bir faktör, daha ultisi gelmemiş. 4 olmamış ama olmak üzere.
Beni görmedin.
Turtle bozuldu. Güzel. Şöyle bir yeni bekleyelim arkadaşlar. Çıkar çıkmaz. Şöyle bak. Keselim bunu. %7'nin gücü çok güzel arkadaşlar ya. %7'nin gücü güzel gerçekten de. Hangisini önerirsiniz derseniz zaten biliyorsunuz. Bunu söylüyorum. Takımınız kötüyse savaşçı amblemi, tabii kötü olup olmadığını bilemiyoruz maalesef. İyi ise kesinlikle %7 be kardeşlerim. Tabii iyi ise de savaşçı gider yine, gitmez değil. Ama kötüyse gerçekten de suyu amblemi sizi ezdirir. Zor yani taşıması olur sizin için. Çok profesyonel değilseniz. Şimdi oraya bir uçuş yapabiliriz arkadaşlar ama Minstar'ı maalesef karşıya bizimkiler saldı ve edit'i banladı birisi. Kim bilmiyorum şu anda onu yapan ama hiç hoş olmadı bu. Ne oğlum? Ne bekliyorsun oğlum burada? Ne istiyorsun yani? Problemin nedir problemin? Gel hadi. Dur bakayım, bekle. Attı onu, tamam. Ha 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 ha. Ho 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 ho. <laughs> Gel lan buraya. Gel gel gel. Şöyle bir keselim. Güzel. Vallahi garip bir olay oldu ama güzel oldu. Turtle var. Turtle, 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 turtle. Uykulu çekmemeye çalışıyorum videolar arkadaşlar. Uykuluyken çünkü birazcık gerçekten de durgun konuşuyorum. Şunu şöyle bir dur bir dakika. Gatte öldü işte o maalesef. Ona yapacak bir şeyim yok şimdi. Koruyamadım onu. Yani istesem de koruyamam çünkü ultisini seçti attı, Saber gibi bir şey. Neyse, en azından Turtle almış olduk.
Bile yakalayamaz.
Tamam, güzel. Pençeme de gerek kalmadı. Buff'larım basılırsa diye atmadım arkadaşlar pençeyi. Bize mi sövüyorsun? Size sövmüyor bu kardeşim Yin. Kendi takımına sövüyor. Manam yok diye atayım şöyle bol bol da görsün takımım. Bu buff'ları da almak gerçekten bazen can sıkıcı hale gelse de alıyoruz. Yapacak bir şeyim yok. Şu Ying'ini aldı içeriye ultiye birini.
Elbise giymeden iyi olur.
Bizimkini. Ha güzel kestin, tamam. Sıkıntı yok, o halde blue buff'ıma gidebilirim tertemiz bir şekilde. Valir'e bir uğramak lazım. Valir'de itme skill olduğu için arkadaşlar çok fazla uğramıyorum ama uğrayacağım. W'sunu attığını gördüğüm anda tepesine çökerim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Dur bakalım. Bu el var ya arkadaşlar. Bir dakika şuraya bir saldırayım. Güzel. Tam da hedef noktam çıkmış oldu piyasaya. Şunu bir alalım. Bu el kardeşlerim bir parlak zırh alırım. Amon gibi bir faktör var ama daha değil. Zırh delmeyi birazcık tamamlayıp yarısında bir parlak çıkacağım. Amon gibi bir faktör var ve sürekli ondan tek yemek istemiyorum kardeşlerim.
Dediğim gibi benim için Saber'dan farkı pek yok yani. Biraz stack biriktir ultiye bas. Biraz stack biriktir ultiye bas ama öldürüyor yani kime bassa. Fanny de Saber gibi oynanıyor artık. Ben de öyle yapacağım. <laughs> %7. Gel bakayım buraya. Bak şimdi yine bir ölüm uçuşu. Zorlama. Zorluk çıkartma. Ha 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 ha. Güzel. Güzel bir şekilde yine de avlamış olduk arkadaşlar. Şuradan çıkalım hemen. Base'imizi atalım. Bruno'ya halen gitmedim çünkü bizim Brody eziyor diye arkadaşlar. Ezme ihtimali çok düşük olsa bol bol ona giderim ama şu anda ben bir gerek duymuyorum yani. Açık söylemek gerekirse. Şunu bir alalım. Arkadaşlar tekrar hatırlatmak istedim unutanlar için. Like'ımız bu sefer düşük gelirse yarın muhtemelen bir gün mola veririz video atmaya kardeşlerim. Yani dünküne gidip bakabilirsiniz. Gerçekten çok az oldu. Ama yine de bunu atıyorum kardeşlerim için. Şimdi şunu ben bir alayım bakalım. Pençemi yine atmayı düşünmüyordum ama ha tamam atmayacağım. Xbox'ta kalabilir diyecektim ve atacaktım. Gerek kalmadı zaten. Çıktı o da. Teşekkür, teşekkür. Ya bazılar gerçekten turtle salmıyor arkadaşlar. Onlar da kötü oyuncular oluyor genelde. Ama bu takım iyi. Xborg'un falan bayağı bir oranı vardı zaten. 1200 maça 60'ın üstündeydi. 61-62 idi oran herhalde. Güzel. Derdimizde 2'de 2 atması maşallah. Aman nazar değmesin. Pu pu pu. Saldır hadi kardeşim. Senin Bruno'yu da bir keselim. Ayıp oldu sana da. Gelmedik ama. Eziyordum be çocuğu zaten. <laughs> Vallahi izlersen kusura kalma. Sağda solda bulunduk da gerekeni yaptık biz de. Keselim hadi senin için onu bir tur şöyle. Ho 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 güzel. Oğlum nasıl gülüştü lan? Tabii şakasına öyle güldüm. Öyle gülmüyorum da neyse şuraları aldık ben gidiyorum. Kardeşim hadi senin de gönlünü yaptık. İyisin yine. Ha hadi yine. Abonemiz az arkadaşlar. Bir de abone olursanız sevinirim tabii. Abone olmadan izliyor herkes. Niye bilmiyorum. Şimdi Valir var içeride. Amon Blues'unu mu alıyor? Bir hemen bir uçalım şöyle bir. Yetişir miyim bilmiyorum. Çok hızlı kesiyor o da buff'ları. Evet. Uçurdu bile. Gel lan buraya. O buff'ı bana salmadığı için ölümü hak ettim mi kardeşim? Hadi bakayım. Temizdi kardeşim bu da bak. Bayağı bir temiz oldu. Şuralardan biraz daha itelim arkadaşlar. Hatta dur ben bir base atayım ya. Boş ver şimdi burayı. Base atayım da Bruno'ya gideyim. Bruno yoksa üstü açacak arkadaşlar. Bruno'ya yetişmem gerekiyor. Geldim kardeşim geldim. Neredesin hadi? Geldi. Ultim yok. Şöyle yapalım. Lan aha şey attı bana. Dur dur geri döneceğim. Sıkıntı yok. Gel buraya. <laughs> Noel Baba gülüşü. <laughs> Neyse kestik. Evet şimdi kardeşlerim tabii ki ne oldu bize? Buff'larımız bitti. Buff'lar buff'lar buff'lar. Hemen bir alalım buff'lara bakalım. Maç güzel gidiyor. Tam sevdiğim maçlar böyle eğlenceli maçlar böyle oluyor. Genelde tam sevdiğim maçlar. Niye sevdiğim maçlar böyle yani ne demek istiyorsun? Derseniz takım iyi. Takım güzel. Hayretler doğrusu iyi takım çok zor geliyor ama biliyorsunuz geldi mi de iyi geliyormuş yani bakın. Hepsi iyi maşallah.
Şimdi arkadaşlar şuraları bir alalım. Minyonları birazcık alalım hani. Bize de gold lazım. Bizimkiler üst tarafta savaşıyor. Bir tur ittim geliyorum. Lord'a hazırlık için kulelerimizi önde tutmamız lazım. Saldır bakalım kim var orada? Yin.
İşte seni yakaladım.
Dur dur dur. <laughs> Oğlum. <laughs> Psikolojimiz bozulacak.
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Neyse gel bak. <laughs> Hadi gel şunu alalım. Helal olsun Fanny. Teşekkür kardeşim. Teşekkür. Ne diyeyim iyisin. Teşekkür kardeşim. Teşekkür. Neyse şimdi arkadaşlar. Alt tarafı minyonlara yaklaşıyor ama bunlar burada ne yapıyor? Oo lan lan senin Valir ben W ne? Şöyle saldıracağım yine de. Oo Mister ultisini aldın. Korktuğumuz başına geldi kardeşim. Biz de çok kendimize özgüvenle oynadık orada. Hadi kes onu. Hadi kes onu. Buraları kırpmam muhtemelen. Savaş var. Siz de arkadaşlar seyredin diye. Kes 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 kes. Çok güzel. Double kill. Helal olsun sana. Helal. İyi oyun da atacaktım arkadaşlar da. Karşı takıma ayıp olur diye atmıyorum. Yani iyi oyuncuyu Xborg'a atacaktım hani aferin helal olsun diye ama karşı takım için atamadım. Üzgünüm. Ne oldu? Niye öyle bir şey oldu lan orada? Dur bakayım geliyorum. Yengene üst tarafta açıldı. Alt tarafta onu yakalayamadınız mı gerçekten? Neyse olsun.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kaçar o ya Amon. Biliyorsunuz görünmezliği falan var arkadaşlar. Yin ölüme meydan okuyorsun sen de be kardeş. Vallahi sana falan oynadığım yok. Gel bakayım.
Dikiş işi mi?
Dur. Ah be enerji.
Hiç benlik değil.
Lan Yin enerjimi pörtlettim be kardeş. Ama sana oynamıyorum onu bil yani. Sana gerçekten hedef almadım. Neredesin? Gittin mi?
Ve süzül.
Gitti <laughs> tamam. Buraya sanırım halatımı gördü. Burada base atacaktı. Görünce yine gitti. Üf falan demiştir. Alt tarafta yoğunlaştırdılar arkadaşlar. Sen git minyon al. Oğlum ben sana bıraktım minyonu lan. Alt tarafa müdahale edeceğim arkadaşlar da. Minstar gibi bir uyuz her olduğu için maalesef niye banlamadılar? Edit ne kardeşim ya? Edit tamam banlanıyordu eyvallah. İyiydi hoştu ama şu an Minstar daha önde işlevsel yani Edit'ten. Var mı lan? Varmış.
Siz serseriler gölgemi
Amon burada yalnız hızlı almam lazım da şunu kovalarsam. Hatta kesersem gel lan buraya. Lan oğlum ya. Kaçtı ve Blue'yu hediye ettik iyi mi? Kaç kaç kaç. Tüh. Yapacak bir şey yok be kardeşlerim. Yapacağımız bir şey yok.
kuşum ben.
Neyse şurada base'imizi bir atalım bakalım. Orada bir ulti. Ama güzel.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Güzel olsun denedin. Geri çıkarak ultini de onlara yedirdin. Geldim hemen. Güzel bir şekilde gelir gelmez Amon'u kestik. Valir'den enteresan bir W'ler, Q'ler var. Turt.
Senin yanında savaşacağım abi.
Yetersiz mana, yetersiz mana. Bekleyin bakalım. Benim yine bela buff'ım bitmiş arkadaşlar.
Güzel. Brunolar düştü.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Yin. Yin kusura bakma Yin, gel buraya Yin. Yin <laughs> gel. <laughs> Lan Yin. <laughs> Öleceksin bu sefer oğlum.
Seni yakaladım.
Hadi ben de kal. Aha kestim güzel. Çok iyi oldu. Yin birazcık onu oynadığımı zannedebilir ama değil arkadaşlar. Hep o açılıyor. <laughs> Baksana ya diyor. 2-8 olmuşsun lan. Sen de biraz geri oyna be kardeşim. Lord var arkadaşlar. Bir tur. Alt tarafı iterekten Lord alabiliriz. Bizimkiler de düşürüyor zaten oraları bol bol.
Fazla ileri gittim.
Çok güzel. Gel Lord'a biriniz. Bir kişi gelse yeter. Brody düştü ama Minstar'ı da kesti. Tamam. Ben bunu kese durayım. Bizimkiler zorluyor orayı. Bir kişi gelse gene iyi olur ama toplana basayım.
Bir yer var mı?
Benim burada olduğumu görsünler. Gör, gör. Biraz geç keseceğiz arkadaşlar ama yapacak bir şeyim yok. Xborg sakın ölme. Gelen giden olmayacak orada belli artık da.
Elbise giymekten iyi olur.
Birazcık uğraştırdı be kardeşim. Enerji harcayalım bari, yapacak bir şey yok. <clears throat> Neyse. Kestim, pençe atmayacağım.
Benlik değil.
Güzel. Karşı buff var çünkü. Karşı buff'a atarız pençeyi kardeşlerim. Orayı düşündüğüm için atmadım. Güzel 2'deki attı bizim mid. Helal. Şunu şöyle alayım. Lan. Ya oğlum ya. Kes bunu. Kes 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 kes. Salma. Neredesin lan, gel. Hadi bakayım. Blue'yu aldı ya. Tüh. Hey yapma lan. Ayıp olur oğlum. Yapma işte adamlara ya. Sevmiyorum arkadaşlar. Base base ya da iyi oyunda, harika oyunda. Hiç sevmiyorum yani. Hak edeni atarım da.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Artistlere, egolulara böyle. Yoksa gerçekten hiç haz almadığım bir şey yani. Neyse şuradan hasara devam arkadaşlar. Umutsuzluk çıkalım. Kimseyi kırmaya gerek yok oyun için. Ne olacak da yani. Boş ver. Yeniliyoruz daha, yeniyoruz da yani. Ölüyoruz daha, öldürüyoruz da. Kes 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 kes. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
İçeriye uçacağım arkadaşlar. Xborg düşürdü yeni, güzel. Şöyle uçalım. Oh ho ho ho. <laughs> Şaka tabii. Şaka. <laughs> Neyse hadi gel bitirelim oyunu. Güzel oyundu ya. Bu el güzeldi, eğlenceliydi de şurayı açayım. Minyonları içeriye sokmaya çalışayım. Şöyle geri çıkıp dikkat. Xborg'dan ulti. Kule. Şu minyonu da keseyim. Tamam. Kule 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 kule. Oğlum ölmek mi istiyorsun? Gel. Tamam. Şöyle bir pençe sana. Bitireceğim, bitireyim. Güzel bitti. <laughs> Güzel. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Yarın artık dediğim gibi kardeşlerim like'a göre gerçekten video atacağım. Kusura bakmayın bunun için ama. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Lan MVP'yi alamamışım. 11-1-8 ile Xborg <laughs> almış. Güzel. Global seni helal olsun. Güzel. Sanırım kuleye çok vurmuş arkadaşlar.
Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle hasarı da göstereyim son kez. Tamamdır.